Şu an dur. Sadece dur ve etrafına bak. Takvimin üzerindeki rakamların değişmesi senin için gerçekten bir anlam ifade ediyor mu? Yoksa bu sadece bitiremediğin o eski kitabın kapağını kapatıp sayfaları boş ama mürekkebi aynı olan yeni bir kitaba başlamak mı? 2025 bitti. Arkasında bir yığın tutulmamış söz, yarım kalmış hayal ve yarın başlarım yalanı bıraktı. Geçen yılda tam şu anlarda aynı heyecanla listeler yapmıştın. O zaman da bu sefer farklı olacak demiştin. Ama Mart geldiğinde o büyük hayaller kuran yeni sen, eski korkularının gölgesinde yine kayboldu. Yorulmadın mı? Kendi potansiyeline ihanet etmekten, her sabah aynadaki o yabancıyla pazarlık yapmaktan yorulmadın mı? Zamanın geçtiğini sanıyorsun. Oysa geçen sensin. Her saniye henüz yaşanmamış olan o en iyi versiyonundan çalıyor. 2026 bir takvim sayfası değildir. 2026 senin için ya bir mezarlık olacak ya da bir doğum sancısı. Eğer bu videoyu sonuna kadar her bir kelimesini ruhuna kazıyarak izlersen, beyninin seni neden sabote ettiğini, o görünmez zincirleri kimin bağladığını ve beynini nasıl en sadık müttefikine dönüştüreceğini öğreneceksin. Bu bir motivasyon videosu değil, bu bir uyanış emridir. Burası Kendini Duy. Eğer hala kendi kurban hikayeni anlatmaya devam etmek istiyorsan, şimdi kapat. Ama eğer kendi hayatının tek hakimi olmak istiyorsan, derin bir nefes al. Çünkü devrim şimdi başlıyor. Sana yıllarca değişemezsin dediler. Karakterin bu, genlerin bu, kabullen dediler. Bu insanlık tarihinin en büyük yalanıydı. Gel, beyninin o muazzam ormanına inelim. Londra'nın o binlerce karmaşık sokağı ezberleyen taksi şoförlerini hatırla. Bilim, onların beyinlerinin sadece bilgiyle dolmadığını, fiziksel olarak büyüdüğünü ispatladı. Nöroplastisite. Bu senin tanrısal mühendisliğindir. Beynin sabit bir beton blok değil, senin düşüncelerinle, eylemlerinle ve kararlılığınla yeniden şekillenmeyi bekleyen yumuşak bir kildir. Sen bir niyet koyduğunda nöronların ateşlenmeye başlar. Sen bir eylemi tekrar ettiğinde o nöronlar arasında çelikten köprüler kurulur. Peki neden her seferinde geri dönüyorsun? Çünkü beynin senin mutluluğunu değil, sadece hayatta kalmanı önemser. Buna homeostasi denir, biyolojik konfor alanı. Beynin için tanıdık olan güvenlidir. Yeni olansa bir tehdittir. Sen değişmek istediğinde beynin senin düşmanınmış gibi davranır. Sana başaramazsın der, enerjini çeker, seni uykusuz bırakır. Bu beyninin seni koruma çabasıdır. Ama o koruma kalkanı aslında senin hapishanen. Bu hapishaneden çıkmanın tek yolu 66 gün sürecek o biyolojik savaşı kabul etmektir.
İlk 21 gün, zihnindeki eski otobanların yıkıldığı bir yıkım evresidir. Beynin sana her gün, her saat "Geri dön, burası çok zor" diye haykıracak. Sabote edeceksin, canın yanacak. Eski alışkanlıklarına sığınmak isteyeceksin. İşte tam o an, o acıyı kucakla. Çünkü o acı, beyninin yeniden yazıldığı andır. O acı, eski aciz benliğinin can çekişme sesidir. Eğer o 66 günü tamamlarsan, o küllerden sarsılmaz bir irade doğacak. 2026'da önünde 5 farklı döngü var. 5 kez yeniden doğma şansın var. Bu muazzam biyolojik sermayeyi bir yıl daha aynı kişi kalarak çöpe mi atacaksın? Beynin bir donanımsa, Carl Jung'un bahsettiği o gölge, senin en büyük yazılım güncellemendir. Jung der ki, karanlığı aydınlığa kavuşturmadıkça o senin hayatını kontrol eder ve sen ona kader dersin. Sana hep pozitif ol dediler. Öfkeni sakla, hırslarını gizle dediler. Seni evcilleştirdiler. Ama 2026 evcil olanların değil, vahşi bir kararlılıkla uyananların yılı olacak. İçindeki o bastırılmış öfkeyi, itiraf edemediğin hırsı, sakladığın o derin yalnızlık korkusunu masaya koy. Öz sabotaj, aslında senin gölgende sakladığın o devasa gücün seni içeriden tekmeleme şeklidir. Sen onu yok saydıkça, o senin hayatını bir hayalete dönüştürür. Sen zayıf değilsin. Sadece içindeki o devasa enerjiden saklanmayı seçtin. Gölgende sadece canavarlar yok. Orada keşfedilmiş altınların, bastırılmış yeteneklerin ve sarsılmaz cesaretin var. Reddedilme korkun mu var? Onu kimseye muhtaç olmayan sarsılmaz bir duruşa çevir. Başarısızlık korkun mu var? Onu her ihtimali hesaplayan mükemmel bir stratejiye dönüştür. Karanlığını kabul etmeyen, ışığını asla yönetemez. 2026'da gölgene sırtını dönme. Ona elini uzat ve de ki, benimle gel, dünyayı birlikte değiştireceğiz. Çünkü o karanlık, senin en kuvvetli müttefikin olacak. Şimdi 2026'nın sarsılmaz anayasasını yazıyoruz. Bu üç sütun sarsılırsa sen de sarsılırsın. Birinci kanun, öz şefkat bir zayıflık değil, bir kalkandır. Hata yaptığında kendine saldırmak, egonun sana kurduğu bir tuzaktır. Asıl güç, o enkazın içindeyken bile kendine el uzatabilmektir. Sabote edildiğinde, ben bittim deme. Bu beynimin hayatta kalma çabası ama ben daha fazlasıyım de. Kendine acıyanlar değil, kendine inananlar zirveye çıkar. Şefkat, beynindeki o stres tepkisini sakinleştirir ve müttefikini senin safına çeker. Kendine en sevdiğin dosta davrandığın gibi davranmadığın sürece, 2026 senin için sadece bir zulüm olur.
İkinci kanun, hedefler köleler içindir, kimlik krallar için. Bu yıl spor yapacağım dersen iradenle savaşırsın ve irade tükenen bir kaynaktır. Ama ben artık sağlığına değer veren, disiplinli biriyim dersen karakterini inşa edersin. 2026'da listenin başına ne yapacağını değil, kim olmayı seçtiğini yaz. Eğer bir engel çıkarsa, ben niyetine sadık kalan o kişiyim diyerek önceden strateji belirle. Sen artık o eski saboterci değilsin. Sen artık kendi sesini duyan, niyetini mühürleyen bir akış ustasısın. Kimlik bir kez değiştiğinde, eylemler bir nehrin akışı gibi kendiliğinden gelir. Üçüncü kanun, %1 kuralı ve sessiz devrim. Bugün dünyayı değiştirme. Bugün sadece %1 daha iyi ol. Bir yılın sonunda tam 37 kat daha büyük olacaksın. Sabotaj hep ya da hiç der. Devrimse her ne olursa olsun devam et der. Büyük zaferler görkemli anlardan değil, sessiz, ısrarlı ve minik adımlardan doğar. Gaza gelme, karar ver. Gaz uçar. Kararsa, üçüncü günün sabahındaki o yataktan çıkma isteksizliğinde bile seni ayağa kaldıran o sessiz güçtür. Bu videoyu buraya kadar izleyen sen, içindeki o bilge sesin ne kadar büyük olduğunu artık biliyorsun. Artık mazeretin kalmadı. Artık kaçacak bir karanlık oda yok. Biyolojin hazır, ruhun hazır ve senin emrini bekliyor. 31 Aralık 2026 gecesini düşün. Aynadaki o adama, o kadına bak. Omuzlar dik, gözler keskin, ruhu özgürleşmiş bir kahraman görüyorsun. O kahraman, yani senin en yüce halin, şu anki sana bakıyor ve fısıldıyor. Teşekkür ederim. O ilk adımı attığın, o acılı günlerde pes etmediğin ve kendinden vazgeçmediğin için teşekkür ederim. Hoş geldin. Gerçek senle tanış. Bu video bir son değil. Bu video senin doğum belgendir. Şimdi aşağı in ve 2026 yılı için ruhuna kazıyacağın o tek kelimeyi yorumlara haykır. Cesaret mi, güç mü, uyanış mı, hükmetmek mi? Kelimeni yaz ve altına şu yemini mühürle. Kendimi duyuyorum ve hazırım. Bu manifestoyu ilan ettiğin an zincirler kırılacak. Binlerce uyanışın içinde senin sesin en gür olanı olsun. Abone ol, bildirimleri aç ve uyanışına şahitlik etmemize izin ver. Çünkü senin sesin artık bir fısıltı değil, bir gök gürültüsü. 2026 senin yılın olmayacak. Sen 2026'nın sahibi olacaksın. Görüşmek üzere.